Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz sırayla panelimizdeki tüm modülleri gördük. Mağaza yönetimi ve reklam yönetimi kaldı. Sadece uygulama olarak görmemiz gereken. Mağaza yönetimiyle devam edeceğiz. Bunun uygulamasına hemen geçelim. Şimdi burada tabii ki hazır bir banner'ım şu an elimde olmadığı için size banner ekleme yapamayacağım belki ama zaten çok kolay arkadaşlar. Ben sadece bu panel üzerinden nasıl kendi tasarımımızı, kendi ana sayfa tasarımımızı planlarız, ürün sayfa tasarımımızı planlarız. Bunları göstereceğim. Yine mağaza yönetimini seçiyoruz. Burada arkadaşlar satıcı mağazasıyla trafiği arttırın diye bir başlık görüyoruz. Yani aslında önemine vurgu yapıyor Trendyol. Eğer burayı kullanırsan senin trafiğinin artacağıyla ilgili sana aslında güzel bir bilgilendirme geçiyor. Burada logomuzu ekleme ilk etapta yapmamız gereken. Sonra mağaza kapak görselimiz. Sonrasında özel banner çalışmalarımız ve ürünlerimizin fırsatlarını ön plana çıkarın diye 4 alandan oluşturmuş arkadaşlar bu tasarımı. Normal bir online sitenin tasarımı gibi de düşünebilirsiniz bunu. Evet, gelelim şimdi. Arkadaşlar hemen geri geleyim, tam nereden girdiğimi göstereyim, onu atlamış olabiliriz. Tekrardan geliyorum, mağaza yönetimi diyorum arkadaşlar. Sonrasında ön bilgileri okuduktan sonra aşağıda mağaza sayfanı oluştur kısmı var. Buraya tıklıyoruz ve diyor ki buradaki menüden banner ve kategori ürünlerinizi ekleyebilirsiniz. Burada hangisini tercih edeceksiniz? Burada yazıyor zaten. Çoklu banner alanı, tekil banner alanı, oval kenarlı banner alanı ve aşağıda da arkadaşlar kategoriler kısmımız mevcut. Bu alanda mağazanızı logo ve kapak görselini ekleyebilirsiniz diyor. Yani en üst kısım burası arkadaşlar. En önemli kısımlardan biri yine kendi logomuzu buraya ekliyoruz arkadaşlar. Sonrasında devam ediyoruz. Ana sayfa kısmımız geliyor. Ana sayfamızı oluşturacağız. Bir tane slider alanı görüyoruz burada. Aşağıda da yine kampanya bannerları gibi banner alanları tanımlayabiliyoruz. Ve mobil ve web site görünüm açısından da geçiş yapabilirsiniz diyor. Yani mobilde nasıl görünüyor, web sitede nasıl görünüyor kısmına bakabiliyoruz. İleri atla diyerek arkadaşlar yaptığınız her değişikliği kaydederek devam edin diyor. Mağazanız yayınlanmaya hazır kısmı geliyor. Sonrasında paylaş butonuyla yayınlanmış mağazanıza ait QR kodunuzu ve Trendyol varım etiketinize ulaşabilirsiniz bilgisini verdikten sonra bilgilendirmeleri için son aşamayı gösteriyor. Yani adım adım aslında ne yapmamız gerektiğini Trendyol bize burada gösteriyor. Yine buradan mesela ekleme mi yapmak istiyoruz arkadaşlar? Şuraya tıklayacağız.
Buradan renk seçimine, görsel seçimine kadar her şeyi planlayabiliyoruz. Buraya tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi bir logomuz varsa buraya sürükleyebiliriz. Masa üstünden gelip buradan herhangi bir görseli seçip yükleyebiliyoruz. Kendi logomuzu buraya entegre edebiliyoruz. Yine aşağı iniyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki bu alanı yine banner görseli oluştur kısmını tıklayarak burada zaten renklere kadar, tasarım yapmamıza kadar izin veriyor bize. Banner mesajı, kampanya mesajıyla devam ediyoruz. Buraya ön izlemesini görebiliyoruz. Ve böylelikle arkadaşlar bannerımızı oluşturabiliyoruz. Ne tür bir renk kullanmak istiyorsun ağırlıklı olarak? Burada ben soft renkleri size öneririm. Yani daha dinlendirici renkler, bu tarz kullanırsınız. Daha gelen kişi güzel karşılar. Yani her zaman soft renklerin müşteri tarafından algısı önemli. Onayla ve devam ettirdikten sonra banner mesajı, sonra kampanya mesajı ve ürün seçimi. Hazır bannerlarımızı varsa da arkadaşlar buradan yükleyebiliriz. Eğer ben bu alanın olmasını istemiyorum diye düşünüyorsanız, ya ben böyle bir alan olsun istemiyorum, sadece üçlü şekilde çalışmak istiyorum derseniz, yine bundan önceki örneklerde gösterdiğim gibi arkadaşlar, bazılarının tasarımları farklıydı mağazaların, gördüğünüz gibi. Üç mesela bazıları en üstte üçlü banner kullanmıştı. Bazıları tek slider şeklinde kullanmıştı. Altta ürünler şeklinde. Şuraya kaldır derseniz, çöp kutusuna atarsanız bu alanı silmiş olursunuz. Aşağı doğru da arkadaşlar diğer alanları aynı şekilde görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi üçlü şekilde. Sonrasında yine ikili şekilde kullanabileceğimiz alanlar var. Kendin seç, otomatik seç kısmıyla yine arkadaşlar bize yönlendirme yapabiliyor. Ürünleri seçerken en düşükten en yükseğe doğru seçebiliyoruz. Ürün ekleyeceksek burada. Yani arkadaşlar bu alanı kullanmak çok zor değil. Yine burada mobil görünümüydü. Bu da masa üstü görünümü. Şu kısım. Burada da arkadaşlar paylaşım mutlaka seçeceğiz. Sayfamı yayınla diyerek de yaptığımız tüm yüklemeleri ve işlemleri kaydettikten sonra yayınla diyerek arkadaşlar artık bizim buradaki tasarımımızı oluşturmuş oluyoruz. Yine bu konuyla alakalı iyi çalışmalısınız. Güzel tasarımlar, kreatif tasarımlar mutlaka gerçekleşsin arkadaşlar. Dediğim gibi burada önemli olan söylemiş olduğum bilgileri öğrenmeniz yeterli. Sonrasında siz de kendi zevkiniz ya da müşteri davranışınızın hangi slider, hangi mağaza tasarımına uygun olduğunu, kategorinizin hangi mağaza tasarımına uygun olduğunu araştırın, analiz edin. Sonrasında burada görselleri tek tek yükleyerek kendi mağaza ana sayfanızı ve ürün sayfanızı arkadaşlar böylelikle oluşturmuş olursunuz. Evet, buraya atlamayın. Buraya mutlaka arkadaşlar yapmalısınız. Yani ürünleriniz yüklendikten sonra ilk yapmanız gereken alanlardan biri.
Ve burada kurumsallığınızı, güvenilirliğinizi aynı şekilde arkadaşlar gösterebilecek bir tasarım planı mutlaka oluşturun. Evet, bunu da gördükten sonra diğer konumuza hemen geçiş yapalım arkadaşlar.